Yeni bölümümüze hoş geldiniz. 40. hafta tahminleriyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Derbiler haftası dedik bu hafta çünkü bültende gerçekten zor maçlar var. Birçok da derbi maçı var. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Mustafa Gültekin, Burhan Kahraman kardeşim hoş geldin. Çetin Güngör, Davut Özdemir, Ferşat ve Jackson, bir de Murat Çelikcan. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. 14'te kalmış Burhan. Ha, bana yazmıştı evet WhatsApp grubumuzda. Beni izlememiş, dinlememiş. İşte bazen böyle oluyor. Beni dinleyip de 14'te kalabiliyorsunuz ya da beni dinlemediğiniz için 15'i kaçırabiliyorsunuz maalesef. Bir işte Fener'den yatmış o da. Biz 0-2 Beşiktaş tarafına gitmiştik. Eyvallah Davut kardeşim. İyi akşamlar abi. 13'te kaldık. Ferşat tebrikler. Bu hafta çok zor demiş. Evet. İyi yayınlar. İyi şu Murat Çelikcan. Bergama'dan. Sevgiler, saygılar kardeşim. Oranı Velat mı ne yazıyor? Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam. Şimdi sevgili dostlar, öncelikle canım sıkkın, onu söyleyeyim. 15-20 dakikada yayını bitireceğim. Bu kadar emek emek haftalarca yıl, hani geçmişe baktığımızda 8 yıldır değil mi? Burada size toto çekiyorum. Her hafta Allah'a şükür ara sıra tabii ki çok sürpriz aradığımızda 8, 9, 10'larda kaldığımız haftalar oldu ama özellikle bu sene oldukça iyi gidiyoruz. 12, 13, 14 hatta 15 bilerek 14 kişinin bildiği haftada 1,5 milyon kazandıran tek YouTube kanalı olarak rekorlar kırdık. Ondan sonra gerilemeye başladı. İzlenmeler geriledi, beğeniler geriledi. Biz 1,5 milyon verdik. Ondan önce yine 15 bildik, 75 bin lira biz de kazandık, gösterdik. Kaç tane 14, kaç tane 13. Yani her hafta 12-13'e aboneyiz. Bu beğeniler ne abi? 1500'ün altına düşmemesi gereken beğeni 1000 bile olmamış. 1000 bile olmamış. Yani ben bu sitemi ediyorum size. Rica ederim. Sitem ediyorum yani, istirham ediyorum. Kusura bakmayın. Canım sıkkın. Hype diye bir şey çıkmış YouTube'da, videolara hype yapabiliyormuşsunuz. Beğeni, yani sizden istediğimiz bu. 13-14 bin izliyor. 15 bin izliyor. 950, 960 beğeni oldu. En az %10'u zaten sallayıver. Hiç böyle beğeni atın demesem 13 binde 1300 beğeni gelmesi lazım. Şunları 1500'e çıkarma. Biz boşuna mı çalışıyoruz sabahlara kadar? Maçları izliyoruz, özet izliyoruz. Öyle mi olur, böyle mi olur? Hangi sürprizleri verelim? Geçen hafta ne yapmışız yine bir bakalım. Kaçta kalmışız? Kaç maçta yardımcı olmuşuz? Antalya'yı kendi evinde 1-0'ını vermiştik zaten. Onun dışında Alanya Kayseri'de bu Alanya ev sahibi 1 olur. Oradan 0 olur. Ama biz 1-2 alalım dedik. Sürpriz aradık. Maç da öyle o şekilde. Kayseri'de atabilirdi her an sonlara kadar. Maçta iki takım da aradı. 1-2 gelirse sürpriz alırız dedik. Bir düşük orana gittik. Gelmedi ama maça baktığımızda 1'e de dönebilirdi. 2'ye de dönebilirdi. Olmadı. Normal şey 0'a geldi. Bir maçta başarısız olduk Türkiye'de. Onun dışında Rize 1-0 dedik. Galatasaray'ı tek aldık. Hatay Başakşehir'de tek aldık. Samsun'u 1-0 aldık. Göztepe'yi 2 aldık. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. Herkes Fenerbahçe'de. Sekerse 0 olur. Biz ne dedik? %17, %16. Beşiktaş dedik bu yüzdeleri aldıysa herkes Fenerbahçe'ye güveniyor. Ben Fenerbahçe tarafıyla işim yok. Bu maç berabere ya da dönerse Beşiktaş'a döner. Toto'nun bu kadar Para vermesinin sebebi o zaten. 44 kişi bilmiş. 445 bin lira vermiş. Beşiktaş'ı kaç kişi verdi size? Onların hepsine değer verin. Beğeni atın. Değil mi? Kasımpaşa Trabzon. Trabzon favori. O tarafla işimiz olmadı. Yine beraberliğe yakın mücadele. 1-0'da izledik. Trabzon'u da almadık. Fener'i de almadık. İkisinde de sürprizi bildik. Leipzig Bayern Münih'te yanıldık. Son dakikada gitti o da. Gördüğünüz gibi. Bayern Münih daha sonra Leverkusen bir puan alınca şampiyonluğu ilan etti. Onun da zaten yüksek bütçelere ya da formülcülere sürpriz çıkarsa ne koyarız diye soranlara Bayern Münih alır. Sıfırla en fazla sürpriz arayabilirsiniz. Leipzig kazanamaz dedik. Onu da yüksek bütçelere ki aranızda en az %25-30 yüksek bütçelisiniz. Bayern Münih sıfırını da onlara vermişiz. Kendimiz 2 aldık, yattık. İkinci yatan maçımız. West Ham Lille Marsilya 1 olur. Marsilya kazanamaz dedik. 1-2'ye gitmedik. 1-0'a gittik. Sıfırla sürpriz arayalım mutlaka dedik. Önce Marsilya attı, sonra Lille attı. 0. West Ham Tottenham tekten 0 verdik. Bu maç herkesin kapattığı maç. Stratejik maç. Tekten 0 verdik. Chelsea Liverpool'da yanıldık. Liverpool şampiyon oldu ama hani bir beraberlik çıkabilir diye sert sürpriz aramadık. 0-2 aradık. Bir hatamız burada oldu. Bir hatamız Alanya Kayseri'de oldu. O da normale 1-0'dı. Biz 1-2'ye gittik. Chelsea'de de 1-2 denememiz lazımdı belki. 2. Bir de Bayern Münih 2 ama onun sıfırını yüksek bütçeleri 12'de sizlere 12 maçta yine yardımcı olduk. Real Madrid alır. Sürprizi beraberlik olur dedik. 3-2. Belki berabere bitebilirdi. Roma Fiorentina yine Roma kazanır ya da berabere. 12 maçta yardımcı olmuşuz. Geçen hafta 12, ondan önce 13, ondan önce 14, ondan önce 15. Yani bu sitemi ediyorum. Gerçekten ben boşa çalışıyorum o zaman abi. Maçın adına bakayım, şu olur bu olur diyeyim geçeyim. Tebrik ediyorum hepinizi 14 alanları, 13, 12 alanları ama ben memnun değilim abi. Yani ben memnun değilim. O yüzden kusura bakmayın. Canım sıkkın. Ondan önce bir de yayında bir tane fantezi kupon yapmıştık hatırlarsanız. Ona bakalım. O da 12'de kalmış. Katıl butonumuzda da düşük bütçeli oynayan dostlarımıza 300 liralık mı 600 liralık mı kupon yaptıydım. O 11'de kalmış. Orta ve yüksek bütçeliler için yine 12 maçta yardımcı olmuşuz. Ve bazı maçlardaki sürprizlerimi de oraya ayıracağım ben bir zahmet katıl butonundaki dostlarımıza yani. Evet, geçelim maçlarımıza. Geçen hafta 44 kişi bilmiş. Biz de 12 maçta yardımcı olmuşuz. Çok para vermedi, tamam. Hani ben bilip bilmemesinde değilim abi. 8 yıldır burada kazandırmadığımız 15, 14, 13, 12 kalmamış. 13, 14, 15, 16, 17 bin izleyip 1000 beğeniyi bulamıyorsa ben gelip boşa çene patlatıyorum burada. Yani şu ışıkları boşa yakıyorum o kadar. Bilmiyorum ya. Bunu belki bazılarınız yanlış anlayacak. Hayırdır lan ne oluyor? Öyle değil işte bu. Emek veriyoruz. Bir sürü emek var bu videoların sizlere ulaşmasında. Nispeten başarılıyız da 8 yıldır. Tamam 8-9'da kaldığımız haftalar oluyor ama 12, 13, 14, 12, 10 kaç tane 15'imiz var? YouTube rekoru kırdık ya 1,5 milyon. Kaç kişi kazandırdı? 4.000 liralık kuponla 1,5 milyon kazandırdık tek seferde. Ama değeri buysa eyvallah yani.
Neyse, beğenileri size bırakıyorum. Yaparsınız yapmazsınız. Ben beğeni gelmediği sürece biliyorsunuz yani sahnede nasıl alkışla yaşıyor sanatçılar ya da nasıl örnek verirseniz yani. Böyle moralsiz olunca insan hiçbir şey yapmaya şey olmuyor. Canı sıkkın oluyor biliyorsunuz. Bu gösterdiğiniz beğenilere yani bu gösterdiğiniz kadir kıymet bilmeye tayfamızı tenzih ediyorum. Müdavimlerimizi, o devamlı sadık kitlemizi, tayfamızı tenzih ediyorum. Onlar atıyor zaten bu beğenileri. Abi 1500 nerede, 950 nerede ya? Biz 1500 beğeniden aşağı düşmezdik. O yüzden doğal olarak benim bu halde olmamın sebebi bu. Keyifsizim yani. Maçlara da direkt geçiyorum. Cuma günü iki tane maç var sevgili dostlar. Başakşehir Fenerbahçe, Antep Alanya. Bir tane de maç pazartesiye sarkıyor. O da Kayseri Antalya. Ben yine ortalama dediğim gibi 25 bin liraya kadar, 23, 24, 25 bin liraya kadar kupon yapılıyor. Aranızda 300-500 bin lira kupon yapan da var. 20-25 bin yapan da var. Ortalama ben de ya 2500 ya da 5000 kuponlar yapıyorum. İlk tercihimi de söylüyorum. Düşük bütçeler için yine öyle gideceğim. Çok fazla incelemeyeceğim, uzatmayacağım. Bakarsınız sakatına, cezasına. Benim uğraşmama gerek yok. Neyi neden sürpriz aradığımı anlatmama gerek yok. Sürprizi çok fazla... Yani neyse. Başakşehir Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı iyice azalmıştır. Ortalık karışmıştır. Beşiktaş şeyinden sonra karıştı. Yönetimsel anlamda Mourinho ile ilgili söylentiler var. Tazminatını istiyor gitmek için. Gönderecekler mi, göndermeyecekler mi belli değil. 15 milyon şeyi var, alacağı var. Onu almadan gitmem diyor. Başakşehir'in performansı iyi. Cuma maçı sürpriz mutlaka aranmalı. Fenerbahçe yenebilir mi? Yenebilir ama sürprizi neyle arayacaksınız? Bilmiyorum. Ben sıfırla arayacağım Başakşehir. Yani Fenerbahçe, Başakşehir'in gücü yetmeyebilir yani, anlatabiliyor muyum? Ama bir motivasyon düşüklüğü de varsa artık Fenerbahçe bıraktıysa yani bir kuponunuza 0-2, ben hep diyorum ya, ben öyle 3'e bölürüm bütçemi, 3000 lira mı 1000'er lira yaparım. Onun stratejisi farklı olur, bunun stratejisi farklı olur. 0-2 bu kuponda, çapraz kuponda da 1-0. Yani ortak tercihim 0 sevgili dostlar. O yüzden ana kuponuma buraya 0-2 aldım. Fenerbahçe yener ya da beraberlikle diye. Ama bir sürprizi çıkarsa da şaşırmayın. Onu da başka bir kuponunuzda ya, yani 0-2'ye 1-2 ya da 0-2'ye 1-0 olarak kullanın. Benim şu anda ana kuponumda 0-2 olarak aldım. Antep Alanyaspor düşük bütçeliler direkt 0 tercih yapabilirler bu maçta. Alanya beraberlik için oynayacaktır burada. Sonraki maçlara da baktım, baz aldım. Bir sürü şey anlatmak isterim. Oyunla ilgili, geçen hafta oynadıkları maçla ilgili, bir sonraki maçlarında hangi maçları hedef 3 puan yaparlar, hangi maçları 1 puan için çıkarlar. Hep bunları kağıt kürek üstünde hesaplıyorlar ya. Gaziantep'te kendinde evinde iyi bir takım. Böyle birbirine yatmalar etmeler, yardımcı olmalar falan olmazsa bunun oluru 1-0'dır. Keskin sürprize gitmedim. Alanyaspor'un bu deplasmanda 3 puan çıkarabileceğini ben sanmıyorum en azından. Düşük bütçeliler tekten 0 atabilir. Ben 1-0 aldım bu kuponumda sevgili dostlar. Eyüp Kasımpaşa Kasımpaşa geniş alan bulduğunda oynayabilen bir takım. Eyüp'ün de hedefi var. Kasımpaşa'yı da Trabzon karşısında önermiştik. Yenebilirdi de, kaç tane gol iptal oldu filan falan. Ama burada mutlaka sürpriz aranmalı. Kasımpaşa gibi bir takıma %27 oynanmışken bunun oluru nedir? Eyüp kazanır ya da kaybetmez. 1-0'dır. Ben 1'i aldım normal sonuç ama Kasımpaşa yenerse de şaşırmam. %27 ile sürprizini de aldım. Yani ilk 3 maç 0-2, 1-0, 1-2 şeklinde. Konya Rizespor mücadelesi yine beraberliğe yakın bir mücadele. Düşük bütçeler beraberlik alabilir. Ben Konyaspor'un kendi evinde yenebileceğini düşünüyorum. Sevgili dostlar, Rizespor'un deplasman performansına güvenmediğim için Konyaspor'da da Kramer penaltı atmayı öğrenirse inşallah çok pozisyonlar harcanmazsa Konya yener ya da berabere kalır. Yumuşak sürpriz aradım yani 1-0'la, sert sürprizi 1-2 olur ama Rize performansına işte bir şeyler dönmezse oyun olarak kıyasladığımızda Konya kendi evinde yenilmez bana göre. O yüzden 1-0 aldım. Trabzon Galatasaray maçında evet, Trabzonspor motive, arka arkaya oynayacaklar hem ligde hem kupada. Yenmek isteyeceklerdir ama Fenerbahçe'nin puan kaybıyla da iyice coşmuş bir Galatasaray var. Mutlaka burada kazanacaktır diye düşünüyorum. Ama kazanamasa da yenilemiyorsan yenilme şeklinde oynayıp en azından geri düşse bile beraberlik kurtaracaktır diye düşünüyorum. Trabzon sürprizi aramadım. %11'miş ama %18 beraberlik gelirse güzel olur. Tek atacaklar, Galatasaray galibiyetini alsın. Bütçe yoksa yapacak bir şey yok ama 0-2 ile aldım ben bu orta bütçeli kuponumda. Galatasaray maçını 0-2 diyorum. Sivasspor Bodrumspor mücadelesinde alt sıralara yakından ilgilendiren, düşmeyi ilgilendiren mücadelede geçen hafta Bodrum bayi geçmişti. Bu maçın da başladığı gibi bitmesini öngörüyorum. 0-0 biter bu maç bence. Hadi en fazla birer tane atsınlar. 1-1 ama 0-0'a yakınım. Direkt beraberlik maçı Türkiye'de tekten beraberlik attım. Şu an oynanma yüzdesi %16. Sivasspor'la %72 kendi evinde. Ha, dönerse nereye döner? Sürpriz arayacaksan 0-2'ye git. Sürpriz aramayacaksan, Sivas'a güveniyorsan 1-0'a git. Bana göre tekten güzel bir beraberlik maçı. Bodrum kapanarak buradan bir puanı alır diye düşünüyorum ben. Ama oluru 1-0'dır zaten, yüzdelerden de belli. Sivas evinde aşırı favori. Ben sürpriz arayacağım. Tekten 0 attım. Beşiktaş Adana Demir konuşacak çok fazla bir şey yok. Beşiktaş derbi galibiyetinden sonra Adana Demir her maçta her ne kadar ilk maçta yenilmiş olsa da bir zahmet kendi evinde yensin diye düşünüyorum. Sürpriz aramadım. Tekten 1 attım. Bütçesi olanlar belki sıfırla sürpriz arayabilirler ama gerek yok gibi. Göztepe de kendi evinde Hatay ağırlıyor. Hatay her an patlamaya hazır bomba gibi bu haftada Başakşehir'e 2 gol attı, 4-2 yenildi ama burada sürpriz yapabilir mi? Göztepe eğer bu maçı sallarsa, dikkate alırsa, ciddiye alırsa kendi evinde taraftarıyla beraber hedef üst sıralara da oynayan bir Göztepe kendi evinde Hatay'ı yenecektir diye düşünüyorum. Bunu da tekten attım Beşiktaş gibi, tekten 1 attım. Ha ben sürpriz arayacağım, bütçem var, formülden oynuyorum diyorsanız da sıfırla sürpriz arayabilirsiniz. Hatay galibiyeti beklemiyorum. Kayseri Antalya pazartesiye sarkan maç. Burada da Kayseri'nin kendi evindeki performansına güveniyorum. İki takım da düşmekten yırttı yırtacak gibi yani tam sınırdalar. O yüzden beraberliğe razı bir futbol oynar. Antalyaspor deplasmanlarda çok iyi değil zaten. Beraberlik alırsa alır 3 puanı, 1 puanı şeyini alnına koyar. Ne derler ona? Alıp öper başına koyar. Ha.
Pazartesi maçı olduğu için sürpriz de aramak lazım. Normalde Kayseri yener diye düşünüyorum ama sürprizi de sıfırla aranabilir. Antalya'nın deplasman performansına güvenip 1-2'ye gidemedim yani. 1-0 diyorum bu maça sevgili dostlar. Düşük bütçeliler tekten bir atabilir buna da. Ama pazartesi maçı belli olmaz. Mutlaka bir bütçe ayırın. Ben 1-0 diyorum. Leverkusen Dortmund. Burada da oynadıkları oyuna baktığımızda Leverkusen çok tatmin etmiyor son haftalarda. Bayern Münih de şey yaptı. Artık ikincilik, üçüncülük, dördüncülük oralara bakıyorlar. Ama Dortmund'un artan performansıyla birlikte burada beraberliğe yakın görüyorum. Düşük bütçeler yine beraberlik alabilirler. Leverkusen'dir burada favori. Sekerse 0 alınır. Herkes 1-0 alır. Ama ben sürpriz arayacağım. Dortmund'un %32'si ve %26 beraberliği aldım. 0-2 tarafına gittim. Leverkusen'i almadım. Ama oluru nedir derseniz 1'dir. Sekerse 0'dır. Ben 0-2'ye gittim. Sürpriz aradım. Sevgili dostlar inşallah berabere kalırlar yüzdeye göre. Monaco Lyon kendi evinde iyi etkili bir Monaco var. Kendi aralarında oynanan maçlarda da genelde ev sahiplerinin kazandığını görüyoruz. Bu hafta da iyiydi Monaco. Lyon'dan sürpriz beklenebilir mi? Fransa maçı her hafta seçip bir tane koyuyorlar. Bazen 1-2 alıyoruz, bazen 1-0 alıyoruz. Lens Auxerre maçında nasıl 1-2 alıp Auxerre'i aldıysak bu hafta da Lille maçında kendi evinde Marsilya karşısında yenilmez deyip 1-2 değil 1-0'a gidip 0'ını aldıysak bu maçta da 1-2 arayasım geldi benim. Monaco yener. Normal sonuç, düşük bütçeliler bunu alsınlar. 2-1 gibi Monaco galibiyeti beklenebilir ama Lyon öne geçerse belki bir sürpriz aranabilir. Toto'da %14 almışken Lyon, ben 1-2'ye gittim bu sefer. Aynı Lens Auxerre maçı gibi düşünüyorum. Bir penaltı, bir kırmızı kart bir şey olursa. Ama Monaco'yu da aldım. Normal sonuç Monaco'nun kazanması. 1-2 olarak sürpriz aradım. Feyenoord PSV maçında şöyle stratejik davrandım. Bunların daha önceki maçlarında da Hollanda'dan PSV, Feyenoord, Ajax gibi maçları koyduklarında hep söylüyorum. Çok fazla beraberlik çıkmıyor bunların maçlarında. Bir taraf yüklenirken golü atıyor, öbür taraf daha da açılıyor, daha da üstüne gidiyor. İlk golü atan 2'yi de atıyor, öbürü daha da açılıyor. Hop 3-0 bitebiliyor yani. Genelde 1-2 alıyoruz bu maçları, alınları yani. Genelde aralarında oynadığı maçlar PSV, Feyenoord, Ajax falan hep böyle geçer. Bakarsınız istatistiklere. Burada iki takım da yine oynayacak üst sıralar için. Onlara siz bakarsınız ayrıntılara. Benim söylememe gerek yok. Söylüyorum da ne oluyor. Şu an farkındaysanız düz düz konuşuyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Geçen hafta ne yaptılar, bu hafta ne yaptılar, nasıl oynuyorlar, neye ihtiyaçları var. Bakarsınız abi, gerek yok. Bu bini bile varmayan beğeniye böyle bir program yapılır yani. Ama hadi şunu söyleyeyim dedim. Normalde 1-2 aldım ben de herkes gibi. Çünkü %41 1 almış, %40, 39-40 2 almış. Yani 1-2 gidilmiş bu maça. Beraberlik %20. Herkesin aksine gitmek istedim. Ben de önce 1-2 yazmıştım. Ulan baktım herkes benim gibi 1-2 düşünüyor. O zaman bir beraberlik PSV'ye yarar. Yenilmesin. 0'ı attım. Bu sefer 1-2'yi 0'a çevirdim ya. Hangisini sileyim dedim. Feyenoord kendi evinde ya. Feyenoord yenmek için oynadığı için açıklar verebilir. PSV gelip gelip atabilir. O yüzden PSV yenilmezliğini aldım ben yani. 0-2 aldım sevgili dostlar. Ama normal olur herkes gibi 1-2'ye gidebilirsiniz. Herkes 1-2 demiş. %20 sadece. 100 kişiden 20 kişi. Yani 0 demiş. Ben de sonradan değiştirdim. 0-2 aldım.
Burada da Leverkusen Dortmund gibi o maçın da oluru 1 ya da sekerse 0. Bunun da oluru 1 ama Hollanda olduğu için 1-2. Ben 0'a gittim. Yani yüzdesi düşük diye biraz böyle bütçe aradım. PSV'de yenilmeye de bilir sonuçta. Uzun zaman sonra arada bir beraberlik çıkabilir. 0-2 aldım. Düşük bütçeliler tekten 0 atıp bekleyebilirler. Liverpool Arsenal. Liverpool bu hafta Chelsea'ye yenildi. Şampiyon oldular zaten. Biraz bırakmış gördüm onları. Arsenal'de Paris'te oynayacak çarşamba günü biliyorsunuz. Oradan moralli mi döner, moralsiz mi döner, ne yapar ama hani yenişemeyebilirler haftanın bizdeki Sivas Bodrum gibi. Bunda da beraberlik maçı gibi görüyorum. İki tarafta berabere kalabilir. Liverpool zaten ununu asmış, eleğini asmış, ununu elemiş. Arsenal'de en azından yenilmemek için ona 1-1 gibi bir beraberlik çıkabilir diye düşündüm. Bunu da bütçe harcamamak adına Avrupa'dan tekten 0 aldım sevgili dostlar. Dönerse nereye döner? Artık ya geçen haftaki Liverpool Chelsea maçı gibi Chelsea tarafına dönersiniz. Ya da Liverpool bu sefer kendi evinde yener diye. Yanına 1 ya da 2 koymak size kalmış. Ben tekten 0 aldım. O riski aldım yani Sivas maçındaki gibi. Yoksa bu maçın oluru da Liverpool yener. Sekerse 0'dır. Ama ben tekten 0 aldım. Ortalama bütçeli bu kuponumda. Barcelona Real Madrid El Clasico bu sene Kupada, Lig'de her türlü her zaman Barcelona yendi. Real Madrid'in çok fazla bu sene şeyi yoktu oyun anlamında. Ancelotti de gidecek zaten. Şampiyonluk anlamında önemli bir maç. Barcelona da bugün Inter'le oynayacak biraz da. Orada elense de elenmese de bu El Clasico'nun yeri farklı. Arda Güler'in de geçen haftaki performansı, golü, asisti yine El Clasico'da Ancelotti 11'de oynatacağını söylemiş. Bilmiyorum ben Barcelona'yı evinde özellikle bir de Barcelona'yı zaten oyun olarak Real Madrid'den daha iyi görüyorum. Bir de evindeyken risk aldım. Hani bazı böyle kupon stratejileri vardır ya. Kapatırsın böyle Trabzon'u, Galatasaray'ı, Barcelona, Real Madrid'i. Geçen hafta yaptık ya bir fantezi. Öyle maçlardır ama ben risk aldım. Tek attım. Barcelona'ya güveneceğim. Tek başına bir aldım. Sekerse 0 olur yüksek bütçeliler için öyle söyleyeyim. Real Madrid'in kazanmasını beklemiyorum ama ben tekten bir attım. Son olarak Lazio Juventus direkt 1-1 maçı. Deplasmanlarda çok iyi bir Juventus yok. Lazio'da fena değil. Kendi evinde yenilmeyecektir. Belki bir 1-0 alınabilir ama ben yine bütçeden dolayı bu hafta zor devredebilir çıkan sonuçlara göre. O yüzden bunu da tekten 0 attım. Liverpool Arsenal 0, Barcelona 1, Lazio Juventus 0. Dönen tarafını artık kendiniz hesap edersiniz bütçenize göre sevgili dostlar. Kapatılacak stratejik maçlar yine dediğim gibi El Clasico olabilir. Liverpool Arsenal olabilir. Lazio Juventus'u 1-0 ya da 0-2 ile çifte şans geçebilirsiniz. Feyenoord PSV kapatılabilir. Başka Leverkusen Dortmund kapatılabilir. Avrupa zor yani. Hepsi birbirinden zorlu derbiler. İşte El Clasico, Barcelona, Real Madrid, Lazio, Juventus, Liverpool, Arsenal bunlar hep derbi. PSV, Feyenoord, PSV, öyle Monaco, Lyon, öyle Leverkusen, Dortmund hepsi derbi veya da derbi niteliğinde büyük maçlar yani. Bizde de işte Trabzon Galatasaray var derbi olan.
Yani Eyüpspor Kasımpaşa bile derbi yani İstanbul derbisi ona bakarsanız. Hatta Başakşehir Fenerbahçe bile sonuçta derbinin anlamı aynı şehrin takımı değil mi? Evet sevgili dostlar, keyifsiz, zevksiz, bilgisiz uzatmadan. Fener 1-0 çifte şans, futbolcuların tüm hırsı hevesi gitti. Bacaklar gitmez artık. Barça maçı berabere biter. Lazio 0-0 biter. Arsenal kazanır demiş. Sevgili Serkan Arıcıoğlu teşekkürler. 55 lirada bağış göndermiş. Teşekkür ediyorum. Fikirlerini de beyan etmiş. Sizler de yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Aynı Serkan kardeşimiz gibi süper chatte yine teşekkürlerle böyle bağışlar gönderebilirsiniz. Yayını hype'layabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Programları daha güzel, daha fazla, daha hevesli, daha motiveli yapmamızı istiyorsanız 1500 beğeni gönderirsiniz. Öbür türlü bu şekilde program yaparım. Kaç tuttuğuna bakıyorsanız sadece bu şekilde muhabbet etmeden zevksiz bir şekilde. Rıfat kardeşim en başta raporumu verdim. En baştan izlersin kardeşim. Ben kendi kuponumdan 12 aldım bu arada bu hafta. Kenan Solgun eyvallah kardeşim. Yok, bugünkü maçla ilgili video çekmiyoruz. İddaabilir uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda kuponlarımızı veriyoruz kardeşim. Onlara ayıp olur yani. Ücret ödüyorlar o kadar. Teşekkürler Şükrü Bey. İyi akşamlar. Eyvallah Murat Çelikcan, Mahir teşekkürler. Valla dediğim gibi beğeniler, hype yapmak, videoyu beğeni yapmak, kanala abone olarak destek olmak sizlerin elinde. Biz 8 yıldır neler yaptığımız ortada. Yanlış anlaşılmasın, kibir yapmıyorum, ego yapmıyorum, tehdit etmiyorum. Ben hani onu yapmazsınız, bunu yapmam. Ben gelir yayınımı yaparım ama bir öyle yapmak var. Bir de böyle yapmak var. Hafta zor bu hafta. Benim kuponum çok güzel tercihler aradım ama bakalım gelmese bile en kötü 10-11 yapar, onu söyleyeyim. 3-4 tercih değiştirerek kendi fikirlerinizle birleştirerek 15'e gidersiniz inşallah diyelim. Yorumlara sizler de sürpriz beklediğiniz maçları veya tekleri, bankoları, sürprizlerinizi yazarsanız sevinirim. Beğeni yapanlara teşekkür ederim. Videoyu hype'layanlara teşekkür ederim. Abone olanlara teşekkür ederim. Onun dışında kusura bakmayın bu halimden dolayı. Videoda en başta anlattım. Hiç keyfim yok. Bu kadar benden. Sağlıcakla kalın. Her zaman dediğimiz gibi yazdığınız gibi gelsin. Kolon şansınız bol olsun efendim. Haftaya güzel beğeniler gelirse daha iyi bir şekilde karşınızda oluruz inşallah. Hoşçakalın.